Merhaba çocuklar. Sizlere Başkent Üniversitesi Özel Başkent Okullarından sesleniyorum. Bugün nesne sayısı yirmiye kadar olan nesnelerin sayısını belirlemeyi öğreneceğiz. Evet, yanda gösterilen parmaklarla sayılarımızı eşleştirelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi de gelin nesnelerimizi sayılarımızla eşleştirelim. iki çileğimiz var, üç topumuz, dört muzumuz, beş topumuz, altı kuşumuz, yedi kelebeğimiz, sekiz arabamız, dokuz kitabımız var. Resimde en az hangi renkte balık vardır? Evet, kahverengi renkte olan balığımız en az olan balık çeşididir. Şimdi de aşağıdaki varlıkların kaçar tane olduklarını yanlarına yazalım. Evet, şimdi zarlarımızı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane zarımız var. Mumlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane mumumuz var. Şimdi de anahtarlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi de yelkenlerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Kitaplarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Davullarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Gelin zillerimize sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane telefonumuz var. Gelin lambalarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Gelin gözlüklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Gelin şimdi de çocuklar aşağıdaki butonları altında yazılan sayılar kadar kırmızıya boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi de on ikiye geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi de on üçü boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi de on dördü boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Şimdi de on beşi boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi de on altıyı boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi de on yediyi boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şimdi de on sekizi boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi de on dokuzu boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şimdi de yirmiyi boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet çocuklar. Şimdi de kutucuklarda eksik olan sayıları sırayla yazalım. Evet, on birinci sıradaki çocuğun arkasındaki çocuktan sonra on ikinci sıradaki çocuk gelir. Daha sonra on üçüncü, on dördüncü, on beşinci zaten yazılmış çocuklar. on beşten sonra on altıncı, on yedinci, on sekizinci ve on dokuzuncu sıralar gelir. yirminci sıramızda zaten yazılmış. Şimdi de aşağıdaki nesneleri verilen sayılara göre tamamlayalım. Çocuklar, önce kaç tane ayımız var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Haydi onun üstüne şimdi on dörde kadar sayalım. on bir, on iki, on üç, on dört.
Şimdi de yan tarafa geçelim ve kaç tane elmamız var onları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane elmamız var. Haydi gelin on üçe kadar sayalım. on bir, on iki, on üç. Şimdi de gelin kaç tane basketbol topumuz var onları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi de on altının üstüne on dokuza kadar sayalım. on yedi, on sekiz, on dokuz. Haydi gelin şimdi de şapkalarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin üstüne on altıya kadar sayalım. on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi de armutlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin üstüne on beşe kadar sayalım. on üç, on dört, on beş. Evet, kaç tane şapkamız var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşin üstüne yirmiye kadar sayalım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet çocuklar, dersimiz burada son bulmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. İyi günler.